Ah, ne yapsam, ne etsem de yani senin gözünden nasıl göründüğümü bir öğrenebilsem. Mesela bir tesadüf eseri karşına çıksam, zihnini okusam ve beni nasıl düşündüğünü bir öğrensem, duygularını bir değiştirsem.
Ay ben bir yoruldum ya.
Oy.
Abi bu kalanını yarın yapalım, çıkalım mı?
Saat kaç abi ya? Oo, 5 olmuş ya. Benim de iş bitti zaten, çıkalım.
Hadi o zaman gidelim.
Ya sen Cem'e gidecektin ya. Aramadı mı?
Ama boş ver ya, gitmeyi veririm. Belki Tuğçe ile planları falan vardır. Şimdi rahatsız etmeyeyim. Hadi yoldan mesaj çekerim Betüş'e. Sormaz.
İyi tamam. Üf. Bugün ne çok yorulmuşuz be.
Ay sanki ayakkabılarım demir külçesi gibi biliyor musun? Ya şey adamlar vardır. Diye yürür. Aynen öyleyim.
Benim de gözler kapanıyor.
Allah. Ya bana bak, otura otura yorulduk ya. Ya bu kadar yorulur mu oturduğumuz yer? Allah Allah. Sanki kilometrelerce yol yürümüş gibi. Ya benim çantam nerede?
Sen de benim gibi davran. Huysuzluk et, tersle ve sakın taviz verme. Merak etme, öyle davranırım.
Girin.
Benim.
Üf, gene niye geldi ki bu kadın ya? Merhaba, buyurun.
Sadık'la Yavuz'u ziyarete gelmiştim ama galiba çıktılar.
Evet, çıktılar. Geleceğinizi biliyorlar mıydı? Şu kılık kıyafete bak. Tina Turner gibi. Yaş 60-70, görüntü 18.
Neden hoşlandığını bir anlasam da ona göre şekil alsam. Buralardaydım. Geçerken bir ziyaret edeyim dedim. Trafik çok sıkışık. Hava da çok sıcak.
Aha. Çok güzel ama dediğim gibi çıktılar. Bir an önce gitsen de işime gücüme baksam.
Peki bir çay kahve falan içsem, yani biraz oyalansam.
Çattık ha. Çattık. Tabii tabii. Bekleme salonumuza alalım sizi. Orada sekreterim de sıcak bir şeyler ikram edecektir.
Peki. Mersi.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Şimdi senin zihnine ve kalbine girip benimle ilgili düşüncelerini değiştirmezsem. Bugün karıştırdığım sihir kitaplarından bir tek bunu öğrendim. Bak nasıl her şeyi tersine çevirip seni peşimde köpek ediyorum.
Pakize Hanım. Sekreteri boş verin. Benim işim gücüm yok. İsterseniz burada ofiste, isterseniz dışarıda bir şeyler içelim beraber ha. Hatta yemek yiyelim.
Ah ne? Sahi mi?
Aha.
Neden olmasın? Kopya Pakize. Bu gece eve gelmeyebilirim. İdare et. Nereye gidelim?
Bilmiyorum, İtalyan yiyelim. Sever misiniz?
Bayılırım.
Ah.
Pakize Peri.
Periliçem?
Neden bu kadar soğuk bir gecede terasta oturuyorsun?
Dudu bana şatosunda bir oda vermiyor ki. O yüzden buradayım işte.
Ne demek Dudu bana oda vermedi?
Bana dedi ki, ben mi seni şatoya davet ettim? Git nerede istiyorsan uyu dedi.
Peki Yavuz nerede uyuduğunuzu sanıyor?
Canım onlar misafir odasında filan kaldığımı zannediyorlar. Halbuki bütün kapıları sihirlemiş. İşte bana da burada yatmak düştü. Ay halimi görüyorsunuz. Lütfen beni şatoma geri yollayın. Lütfen.
Hayır olmaz. Ya aranız düzelecek, yan yana şatolarınızda yaşayacaksınız. Ya da bu düşmanlık devam ederse ben sizi tekrar uzağa yollamak zorunda kalacağım.
İşte tam da bu yüzden burada yatmaya gagımı bile çıkartmıyorum.
Müsaade edin bir Dudu Peri ile konuşup geleyim.
Ay gene pabuç kadar dilini çıkaracak dışarı göreceksiniz.
Dudu Peri.
Ne var Periliçe?
Acil bir sorun yüzünden geldim. Yatak odandayım.
İyi ki de bir periliçesiniz yani. Biz kimsenin şatosuna öyle zart zurt giremiyoruz ama siz maşallah yatak odasına kadar yani.
Gelmeden önce durum müsait mi değil mi diye bakıyorum. Benim işimi bana öğretme. Ayrıca şu iş bitince gel de bir konuşalım.
Neredesiniz ki?
İşte bu yüzden sırtım dönük bekliyorum.
İyi giyinip geleyim. Evet hazırım. Pakize peri peri. Ha şatoda yatmış ha terasta. Üşümez, acıkmaz, hastalanmaz. Aa, rica ederim yani. Başıma kalktınız da bu kadar değil.
Onu terasta tek başına bırakırken bir şeyler karıştırabileceği hiç aklına gelmiyor mu?
O da ne demek? Her saniye gözümü üstünde mi tutayım? Perihan'ı çağırın, o yapsın bu işleri. Benim torunlarım var, damatım var, çocuklarım var. Tek meşgalem bu mu?
Senden ona göz kulak olmanı rica etmiştim. Eğer Pakize bir şeyler karıştırır da birilerine zarar verirse bundan seni sorumlu tutacağım bilmiş ol.
Eyvah, bu damat olabilir. Siz görünmez olun. Gir.
Müsait misin anne?
Evet oğlum gel.
Heh. Anne, bu senin kuzenin var ya, alem kadın ya. Sen dedin ya ya terastadır ya bahçededir diye. Faruk Bey aradı beni. Bunlar beraber yemek yemişler, şimdi oradan diskoya gidiyorlarmış.
Ne?
Ya bence bir ara halini hatırını sor. Bana kalırsa çünkü çılgınlar gibi eğleniyorlar. Böyle bıstıdı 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 bıstıdı. Neyse, Allah rahatlık versin.
Ben sana dememiş miydim?
Peki o zaman yukarıdaki kim?